Erickson yine güzel hikayelerinden birinde çok güzel anlatıyor. Bilinç seviyesinde o kadar çok şey öğreniriz ki ardından öğrendiklerimizi unuturuz ve yeteneğimizi kullanırız. Gördüğünüz gibi diğer insanlara kıyasla müthiş bir avantajım oldu. Çocuk felci geçirdim ve tümüyle felç olmuştum. İltihap o kadar büyüktü ki duysal olarak da felçliydim. Gözlerimi hareket ettirebiliyordum ve duymam hasar görmemişti. Can sıkıntısıyla yatakta yatarken sadece göz bebeklerimi oynatabiliyordum. Yedi kız kardeş, bir erkek kardeş, bir anne, bir baba ve bir hemşire ile birlikte çiftlikte karantina altındaydım. Öyle bir durumda kendimi nasıl eğlendirebilirdim? İnsanları ve etrafımı gözlemlemeyi başladım. Ve kısa zamanda kız kardeşlerimin hayır dediklerinde evet kastettiklerini öğrendim. Ve aynı zamanda evet dediklerinde hayırı kastedebiliyorlardı. Hem bir kız kardeşime elma teklif edip hem de vermeye biliyorlardı. Böylelikle sözsüz dili ve vücut dilini incelemeye başladım. Emekleme, emeklemeye başlamış bir kız kardeşim vardı. Ben ayağa kalkmayı ve yürümeyi öğrenmek zorunda kalacaktım. Ayağa kalkmayı öğrenmek için emeklemekten yürümeye geçerken kız kardeşimi ne kadar yoğun izlediğimi hayal edebilirsiniz. Siz nasıl ayağa kalkacağınızı, nasıl öğrendiğinizi bilmiyorsunuz. Hatta nasıl yürüdüğünü de bilmiyorsunuz. iki yüz metrelik düz bir çizgi üzerinde yaya veya araç trafiği olmadan yürüyebileceğinizi düşünebilirsiniz. Bilmediğiniz şu ki bir çizgide istikrarlı adımlarla yürüyemezsiniz. Yürürken ne yaptığınızı bilmezsiniz. Ayağa kalkmayı nasıl öğrendiğinizi de bilmezsiniz. Ellerinizin üzerinde kalkıp kendinizi yukarı çekmeyi öğrendiniz. Ellerinize ağırlık verdiniz. Bir kaza eseri ayaklarınızın da ağırlık verebileceğinizi keşfettiniz. Bu oldukça karmaşık bir şeydi. Çünkü dizleriniz bükülüyordu. Dizlerinizi düz tuttuğunuzda ise kalçalarınız bükülüyordu. Daha sonra ayaklarınız birbirine dolaştı. Ayağa kalkamadınız. Çünkü dizleriniz ve kalçalarınızı bükülüyor, bükülüyordu. Dizleriniz ve kalçalarınız bükülüyordu. Ayaklarınız birbirine dolaşıyordu. Derken kısa zamanda bacaklarınızı açarak geniş destek almayı öğrendiniz. Ve kendinizi yukarı doğru çektiniz.
Artık öğrenmeniz gereken şey dizlerinizi düz tutmaktı. Her defasında birisini öğrendiniz. Onu öğrenir öğrenmez de kalçalarınızı düz tutmak için dikkatinizi nasıl kalçalarınıza verebileceğinizi öğrendiniz. Ve sonra farkına vardınız ki ayaklarınızı ayrı tutmak ve dikkatinizi aynı anda dizlerinize ve kalçalarınıza vermek zorundaydınız. Sonunda ayaklarınızı birbirinden ayırarak ve ellerinize dayanarak ayakta durabildiniz. Daha sonraki ders üç aşamada geldi. Ağırlığınızı bir el ve iki ayak üzerinde paylaştırdınız. Diğer eliniz sizi hiçbir şekilde desteklemiyordu. Doğruyu söylemek gerekirse zor iş. Sonra vücudunuzun dengesini nasıl değiştirebileceğinizi keşfedersiniz. Başarınıza ve vücudunuzu döndürerek vücudunuzun dengesini değiştirirsiniz. Elinizi, başınızı, omzunuzu ve vücudunuzu hareket ettirdiğinizde vücut dengenizin tüm değişikliklerini koordine etmeyi öğrenmek zorunda kalırsınız. Ve sonra da tüm bunları bir de diğer elle yapmayı öğrenirsiniz. Artık işin en zoruna gelmişsinizdir. Her iki eli kaldırıp yere sağlam basan ve birbirinden ayrı olan iki ayağa dayanıp ellerinizi sağa sola sallarsınız. Ve kalçalarınızı düz tutarsınız. Dizleriniz düzdür ve dikkatiniz dizlerinize, kalçalarınıza, sol elinize, sağ elinize, başınıza ve omzunuza yoğunlaşmıştır. Ve sonunda yeterince geliştiğinde tek ayak üstünde dengede durmaya çalışırsınız. Tüm bunlar gerçekten zor bir iştir. Kalçalarınızı, dizlerinizi düz tutarak el, baş, vücut hareketini tüm vücudunuzu nasıl dengede tutabilirsiniz? Ve daha sonra bir ayağınızı öne atıp vücudunuzun ağırlık merkezini değiştirirsiniz. Dizleriniz kırıldı ve yere oturdunuz. Ayağa kalkıp tekrar denediniz. Sonunda bir ayağınızı ilerleterek adım atmayı öğrendiniz. Baktınız ki iyi gidiyor. Tekrar ettiniz. Sonra üçüncü adım. Aynı ayakla ve düştünüz. Sağ sol, sağ sol, sağ sol değişikliğini yapabilmeniz uzun zamanınızı aldı. Şimdi ise kalçalarınızı ve dizlerinizi düz tuttuğunuza hiç dikkat etmeden kollarınızı sallayabilir, kafanızı çevirebilir, sağa ve sola bakabilirsiniz.
Erickson, engelli olmanın diğer insanlar üzerinde müthiş bir avantaj sağladığını ileri sürmektedir. Öğrenmenin en iyi eğlenme yollarından birisi olduğunu ileri sürer. Tümüyle felçliyken kendimi nasıl eğlendirebilirim diye sorar ve gözlem yeteneğini nasıl geliştirdiğini anlatarak devam eder. İleri düzey öğrenmenin normalde bilinçaltı seviyede olan şeyleri öğrenmenin zevkinden bahsedip caddede yürürken yaptığınız bilinçsiz hareket ve eylemlerin örneğini verir. Ayakta durmayı denerken yaşadığımız beceriksizlik hepimizin yeni bir şeyler öğrenmeye çalışırken yaşadığı beceriksizlikle aynıdır. Aslında bir beceri önce bilinçli olarak öğrenilir. Daha sonra bilinç dışı kullanılır. Hepimizin hata yapmak vardır. Öğrenme geçmişte ya da şimdi zordur. Ancak kişi vazgeçmediği takdirde öğrenebilir. Ne de olsa artık zorlanmadan yürüyebileceğini bilmektedir. Ayrıca temel taşlar yerine oturur ve bizim gibi birlikte geleceğe taşınır. Gelecekte hasat edilecek ürün için tohum ekmek gibidir. Öğrenme süreci tehdit edici olmayan ancak enteresan bir süreçtir. Öğrenmek için buradasın. Kişi hayatında engelleyici şeylerle karşılaşsa da bunu yararlı bir şeye dönüştürebilir. Yalnız kalsak da, kendimizden başka dayanabileceğimiz kimse olmasa da hayatı eğlenceli hale getirebiliriz. İnsanın çözümüne yardım aradıkları sorunların üstesinden gelmek için ihtiyaç duydukları kaynaklar kendi geçmişlerinde mevcuttur. Şartlar ne olursa olsun kendinizi öğrenmeye açtığınızda önünüzdeki engeller teker teker kalkacaktır. Benimle aynı yolda yürümek için bizimle iletişime geç. Bu videoya benzer videoların devamının gelmesi için abone ol ve beğen butonuna tıkla. İzlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.